Uzun boylu, fazlasıyla süratli, acımasız ve epey diri. Wilfried Singo, abim dediği Drogba ve Eboue'yi örnek alıyor. Galatasaray savunmasına duvar örmeye hazırlanıyor. Ülkesinde Denguele Akademisi'nde oynadı. on sekiz yaşına geldiğinde İtalyan scoutlar tarafından keşfedildi ve Torino'ya imza attı. Net bir üç dört üç oynayan Torino'da sağ kanat bekte sezon boyunca Singo vardı. Aynı maç sayısı ve istikrarı diğer sezonda devam edince yatırımı Monaco yaptı. Adi Hütter'le üçlü savunmanın sol stoperi olarak oynadı. Şampiyonlar Ligi seviyesine çıkıp Aston Villa ve Kızıl Yıldız'a gol attı. Sezonu da otuz beş maçta üç gol üç asiste tamamladı. Singo ile ilgili gördüğüm en dikkat çekici yorum Uğur Karakullukçu'ya ait. Kullandığı tabir şu: anomali. Yani net bir fiziki üstünlük sunuyor. bir doksan boyunda acımasız süratli bir adam. Kendisi Donnarumma'nın yüzünü paramparça eden o meşhur kişi. Bonservisi otuz milyon euro. İstanbul'a iner inmez açıklama yapan Singo, abim dediği Drogba ve Eboue'nin izinden gitmek istiyor.